TEF Ligi'nde günün son maçı Sivasspor ve Kayserispor karşı karşıya geliyor. Kayserispor başladı mücadeleye. Sağ kanattan geliyor. Sarı Kırmızılılar arabacıdan pas sol kanada, ceza sahası, gol pozisyonu, kötü vuruş. İyi bir şut gelmedi. Ahmet yaptı ortayı, mükemmel bir gol. Berkant harika bir gol atıyor. Kayserispor 1-0 öne geçiyor. Haftanın en güzel gollerinden birisi. Belki de haftanın en güzel golü. İşte bakın böyle yattı voleye Berkant ve Kayserispor'u 1-0 öne geçirdi. Yunus baskıyı arttırma çabası içinde Sivas uçarak bir kafa, kaleci son anda Bekir. İyi yere Osman'dan pas, Dorukan, Barkın, Barkın açtı ayağından kaptırdı. Şimdi Sivasspor Yunus da geliyor. Yunus yaptı ortayı ceza sahasına, harika bir kafa pası ve gol! Galip! Galip golü attı ama çok akıllı bir asist ve skora denge geliyor. 1-1. Şimdi Sivas çıkacak, savunma arkasına etkili pas. Barış gidiyor. Barış geçti. Barış ve gol! 1-0 geriden geldi. 2-1 öne geçti Sivasspor. Ertuğrul uzun oynadı. Burak, Barış, merkeze Yunus iyi yere Galip çekti. Galip! Galip Türk Aslan farkı ikiye çıkartıyor. Sivasspor'u rahatlatıyor. 1-0 geriden geldi Sivas. Son bölüme iki farklı üstünlükle giriyor. 3-1. Yunus'ta kaldı top. 3'e 3 pozisyon. Hatta 4'e 4 oldu. Şimdi harika bir pas Yunus'tan. Barış ve gol! Maçı bitiriyor Sivas. Bitime 10 dakika kala farkı 3'e çıkartıyor. 4-1 yakalıyor Barış'la Sivasspor. Kayserispor iyi çıktı bu kez. İyi paslaşmalar, gol pozisyonu ve gol! Dorukan!